Yeni bir yılın herkese selam. Bugün Fatmalardayız şimdi. Sabahtan beri saçını boyayacağız diye aslında kalkıştık bu güne ama bir türlü boyayamadık. Yemek faslına falan giriştik işte. Fatma ve e, şey leopar pijamalarıyla şu an boyaları karıştırıyoruz. <laughs> Nasıl boya aldın Fatma? Dur bakayım. Tuttum.
Tutmuyor zaten koyu.
Bakayım saçlarıma. Bak bu renk çok güzel şu anda. Diplerin tabii daha koyu. Bu da koyu bir renk ama akacak.
Yıkandıkça bir iki yıkamaya öyle olur.
Evet.
Biraz mor şampuanla bir iki kere mor şampuan sürüyorum.
Heh. Akıyor zaten.
Ha, akıyor. Sonra böyle parlaklık oluyor.
Tabii. Bakalım nasıl olacak. Evet Fatmacığım ne kadar kaldı ya? Bitti mi? Biz nerede şimdi boyayacağız bu arada? Nerede boyayacağız kız biz?
Korkuyorum boyaları karıştırıyorlarmış ya.
Evet öyle bir şey yapıyorlar. Fatma platin sarı çıkmasın.
Platine dönemem ki. Saç elimde kalır.
Var. Evet. Hadi gel. Gidelim. Bir yandan da Fatma'nın gözünde şey oldu kızgın yağ.
Yo, kaynar su.
Sıçradı. Ay kızgın yağ diyorum. Kız kızgın yağ. Kızgın yağ olsa burada duramaz zaten. Üf. Bu Aha musluk dönüyormuş tamam. Görüyorsunuzdur inşallah yani. Şimdi bu Fatma'nın mikrofonu. Ee, ben şimdi eldivenlerimi bir giyeyim. Ay içeride de YouTube'dan bir şey izliyorlar şu anda. İnşallah ses gelmiyordur yani. Bir yandan da çay koyduk. Bahçeye ineceğiz. Ne ara yapacağız bunları bilmiyorum. Ay inanılmaz ses geliyor içeriden. İçeride sanki birbirlerine zarar veren insanlar varmış gibi bir ses.
Belki de var.
Belki de var. Şu an video açık mı? İnşallah açıktır. Yoksa boşu boşuna çekiyor olabilirim bunu. Ha yok şurada kırmızı kayıt şey görünüyor. Beni boyayacakmışız gibi buraya oturdum şu anda. Hadi bakalım.
Bir tane daha vereyim mi?
Ya yok bir tane.
İki tane tak istiyorsan geçer diye.
Geçmez. Öykü nerede kızım? Öykü nerede? Öykü uyumuş olabilir şu an.
Uyumuş mu?
Bence. Nereye?
Biz aşağı gidiyoruz.
Evet, tamam. E ben kaldım burada.
Fatma nerede?
Buradayız.
Boyadın mı?
Hayır. Boyayacağım. O sarı istiyor. <laughs> Sarıya çevirmeyin.
Yo sarı da boyarız ki istesek.
Biz, biz gitmiyoruz babacığım.
Birazdan geliriz. Masalarda mı duracaksınız? Öykü bu arada uyuyacak diye çok korkuyorum. Hemen boyayayım da ineyim ben de. Öykü sakın uyuma tamam mı?
Tamam biz de gideceğiz. Biz de gideceğiz.
Aha, biz de gideceğiz.
Valla biz de gideceğiz. Şu an gözüm çok acıyor. Da bir sus Allah aşkına ya. Oranın camı kapalı orası kapalı.
Hı hı, her yer kapalı şu an tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne oldu?
Bak kokuyor.
Kızım, aa, o koltuğun üzerindeki ne? Koltuğun üstünde ne var?
Kaldırdım.
Kız tam işi başladık. Çocuklar ağlamaya başladı ya. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Ne?
Oğuz. Emziğini versene şunu.
Fatma saçların buralarına böyle vazelin gibi bir şey sürdün mü?
Yo.
Bence sür. Şurada arko var. Çünkü boya gelirse çıkmaz.
Ha önüne diyorsun.
Hı hı. Tenine. Bence iyi gelir.
Şöyle.
Hı hı. Sür sür. Gel. Ama ben de ellerim kirlendi ki.
Odandaydı senin emziğin.
Odadaydı senin eviniz. Allah'ım hep saçıma bulaştı.
Öykü hadi adanın emziğini bulun sonra aşağı ineceğiz tamam mı? Tamam hadi gidin adanın emziğini bulun. Bak iyi oldu sürdüğümüz Fatma. Ne oldu Öykü? E, o, o, o adanın problemi Öykü. Sen onun için niye ağlıyorsun onun için yapmıyor diye şu anda.
Şişi yoktur kızım. Dur elleme saçıma.
Ah git git git.
Bir de onunla uğraşacağım ya.
İki çocukla saç boyuyor.
Ben gözümden zaten kurban olmuştum.
Gözüne kaynar su çay şey çay suyu gelmiş.
Çok kötü acıdı ya hala acıyor. Yeter herhalde bu boya ya. Yeter artar bile.
Oho, 3 paket almış. 3 paket saçla.
İki pakette yarım kalıyor. Üç pakette tam oluyor bir tık da artıyor.
Ama şimdi bu dip boya olduğu için şey olmaz, yarım kalmaz. Yani sen komple de bir boyamış oluyorsun, tam oluyor.
Tam oluyor işte tam. Evet.
Hı hı, tam yeter.
Tam yetiyor.
Öykü nerede tatlı? Samimiyetsizlik diz boyu.
Canikom. Ha tırtılı sürüyor diye korktum.
Aha.
Burada durma anneciğim bak boya kokuyor.
Çok kokuyor. Hadi yıkalım.
Git rahatsız olursun hadi aşkım. Aferin sana. Git Öykü'yle biraz oyuncak oynayın.
Gerçekten çok fena kokuyor Fatma.
Bayağıdır boya koklamamışsın değil mi?
Evet ben koklamadım bayağıdır boya.
İnşallah tıkanmazsın.
Yok. Bir ara her ay boyuyordum ben. Ne vakalarına her, her ay sarı dipleri boyuyordum. Efendim Öykücüğüm. Nerede kaldın annem? Amca orada mı? Amcayı çağırsana.
Oğuz evde mi?
Evet.
Ha. E, o zaman duş alacak o yüzden.
10 dakika sonra inerim dedi onlara da.
10 dakikası yarım saat, bir saat.
Şüpheli. <laughs>
Öyle hesaplamaları lazım.
Evet. Şimdi tarayacağım. Bir de sarıymış boya falan.
Ay.
Yapıyorlarmış biliyor musun? Ben çok büyük bir cezası olmalı.
Evet yapıyorlarmış. Evet kesinlikle. Kimisi kızıla dönüyor.
Evet. Düşünsene mesela en kötüsü sarı olan bir kişi eee, siyaha döndürmek falan.
Evet.
Ya da kızıla döndürmek. Hani sarıdan da direkt de döner yani.
Aynen. Onun paketinde 45 dakika yazıyor.
Evet.
Olmadı o kadar falan.
Bir şey diyeyim mi? Ben boyarken şey de yapardım bu arada.
Ne?
O yağ, e, krem, saç kremi falan da koyardım içine.
Ben koyacaktım koymadım sonra vazgeçtim.
Neyse daha iyi boş ver.
Olmaz.
Yok daha sağlam boyar da ben koyuyordum.
Hı hı.
Ama böyle daha doğru olur şu anda. Hiç taramayacağım.
Kız dur kız.
Taramaktan vazgeçtim ben şu anda. Çünkü şey tarağı da mahvetmeyelim. Boya yapıyoruz anne.
Güzelce eline yedirebildiğin kadar yedir.
Aynen öyle. Yok çok bol bol sürdüm zaten.
Yeter ki şu üstteki görüntüler gitsin yani.
Hı hı.
O beni çok rahatsız ediyor.
Yok yok. Oraları çok bol sürdüm.
Hah.
Hep dip aralarını ayıra ayıra yaptım ya.
Hı hı.
O yüzden.
Kız gözüne gelir kız boya. Öykü. Git aşkım içeri. Adaya bak bebeğim nerede ada? Git bak kaybolmuş.
Hı. Dondum.
İnşallah camımı açmamıştır.
Dur bakayım. Ay Oğuz tövbe estağfurullah koparttı. Tamam. Oğuz mutfak camındaymış. Aklım gitti. Ada sandım bir an. Ay.
Ay gözlerim yandı.
Az kaldı.
Sana da vuruyor mu böyle boyanın şeyi gözüne?
Vuruyor vuruyor vurmaz mı? Hı hı.
Açıcı çok şey yapıyor.
Direkt de benim dibimde ya. Gözümde.
Yani üç paket hepsini döktüm. Dökmek zorundayım.
Tabii. Yok diplere kadar her yer aynı renk olacak şimdi. Bayağı bir yedirdim. Ben öyle üç paket almıyordum. Ben ilk- bir paket mi? iki paket mi? Bir paket alıyordum ben diplerime ya. Ama sadece dibine sürüyordum.
Ya benim uçlar da çok şeydi ama.
Hı hı. Ama her ay yapıyordum ve sadece dibine yapıyordum ben.
Hı hı. Benim üstünden kaç ay bayağı geçti.
Tabii.
Şubat'ta falan yaptım en son.
Hı hı.
4-5 ay geçmiş Alper.
Tabii canım yok yok.
Ay böyle şey yapıyorsun ya masaj gibi.
Evet. Şu değmeyen bir yer varsa beyaz beyaz kapanmaz diye korkuyorum. Yere bir. <laughs> Masajını da yaptırdın bana ya. Buralarda olur ya hani böyle ne bileyim. Hiç riske atmayalım.
Benim şu orta kısımda çok var beyaz.
Evet. Oraları çok sürdüm.
Orada sürdüysen gerisi çok da şey değil.
Hı hı.
Beyaz saç kaşıntı yapıyor bir de. Yani görüntüsünü de geçtim.
Evet. Ya görüntü de iyi olmuyor canım.
Kaşındırıyor. Evet görüntüsü de kötü de. Kaşıntı yaptığı için çok şey.
Şimdi ben bunu böyle yapacağım tamam mı?
Hı hı.
Bunu şu küçük tokayla şu lastikle mi toplasam neyle yap?
Orada var. Şununla topla.
Ha ha tamam tamam.
Ha ha. Onunla topla.
Doğru görmedim onu.
Ben hep onunla kapatıyorum.
Hı hı.
Tuttu mu?
Tuttu da sen sen inanıyor musun tuttuğuna? Güven veriyor mu?
Heh. Şimdi tamam.
Değil mi?
Aynen. Hı hı. Şimdi oldu.
Tamam. Bitti.
Kulaklık mı aldım? Ha, o duşa girmiş. <laughs> Uzaylıların kulağına döndü.
Çocuklara Danone ver.
Oğuz mu?
Ha, Danone yiyorlar.
Yesinler.
Şimdi biz kahve yapalım.
Hı hı.
45 dakika sonra görüşelim. Aa dökmüşüm.
45 dakika sonra.
Efendim? 45. Ha?
Çay koyun da çay götüreyim içeriye.
Ha, oldu oldu çay koyacağım şimdi.
Ya yok bize siz geç çıkarsa abiler Cengiz'e siz koyun termosa.
Tamam koyacağım koyacağım demlendi.
Ama demlenmemiştir o da.
Ben yanlışsa
Demlenmiştir o ya.
Demlenmiş mi?
simsiyah olmuş.
Demlenmiş demlenmiş koyalım biz şimdi.
Aha. Termosu getirsene odada.
Hangi odada?
Küçük odada.
Fatma su yok. Ha çalışmıyor demiştim.
Orası.
Biz Fatma ile saçı çekmeyi unuttuk. Biz aradan birkaç gün falan geçti. Şimdi göstereyim son halini. Şöyle. Evet Fatma Hanım. Memnun kaldınız mı hizmetten?
Evet kaldım.
Kahve ikramımızı da servisten. <laughs> servisten ne ya?
Serviste hangi serviste?
Yok güzel oldu kız valla eski hali çok kötüydü ya. Şey böyle kı- kızıldı yani rengi dönmüştü saçın.
Değil mi? Evet. Şu an böyle kestane.
Şu an güzel evet.
Değil mi? Aynı kestane rengi gibi.
Kestane rengi evet.
Evet.
Çok da koyu değil.
Aynen öyle.
Zaten alttaki kendi saçımız dediğin şey siyah, koyu siyah.
Ha.
Akıtamadık ki boyayı.
<laughs> Evet.
Boya akmadığı için bu kadar oldu.
Daha önce siyah boyadığı için öyle. Tamam o zaman hadi görüşürüz. <laughs> Bay bay.